Bark açılalı bir on sekiz ay falan oldu. Belli bir ivmede devam ediyoruz. Gelişerek, büyüyerek devam ediyoruz. İlk işbirliğimiz Bilal Yıldız'la oldu ve bu bizi çok heyecanlandırıyor ve mutlu ediyor. Çünkü işini çok doğru yapan birisi. Türkiye'nin bence en iyi tasarımcılarından birisi ki belki de en iyisi. Ee, beraber kafa kafaya vererek misafirlerimize nasıl e, bir hizmet verebiliriz konusunda hemfikir olduk. Bu işbirliğimiz nelerden oluşacak? Köpek ve kedilerin yaşam alanlarını tasarlamak üzerine olacak. Belki daha öncesinde de yapılmamıştır. Bir tasarımcı tarafından e, ihtiyaçlar ve e, estetik anlamda değerlendirilerek ortaya bir ürün konulacak ve bunu Bilal Bey ortaya koyacak. Bu konu üzerine çok kafa yorduk ve tasarımlarını gerçekleştirdi. İnanılmaz heyecanlıyız. Doğru kişi burada çok önemliydi. Acele etmedik. Aynı şubeleşme sorusunda olduğu gibi doğru kişinin Bilal Bey olduğunu düşündük. O da e, bu projemize inandı. Enerjisi çok tuttu. Beraber bunu hayata geçirebileceğimiz kanaatine vardık ve e, startı verdik. E, yakında, çok yakında e, bu ürünlerin prototiplerini zaten misafirlerimizle paylaşıyor olacağız.